Herkese selamlar hocalarım, merhabalar. Duyuyor musunuz beni? Sesim geliyor mu? <coughs> Selamlar, nasılsınız? Bakalım şöyle. Selamlar, merhabalar. Tamam, ses geliyormuş görüntüde. Ben de bir yandan şöyle açayım. Mesajlarınızı okuyabileyim.
Peki bugün ne yapıyoruz hocalarım? Bugün sizinle bir tane çıkmış e, yökdil metni çevireceğiz. Teşekkürler hocam, sağ olun. Ee, selamlar hocam. Ders başlamadan sorayım. Her sınav bir öncekinden daha zor oluyor gibi. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi aslında şöyle söyleyelim. Daha zor olmasının sebebi aslında bu son Y D S sınavında <coughs> bu son Y D S sınavında biraz daha yapay zekaya dayalı sorular gördük sanki. Yani bunların olduğu sorular vardı biraz daha. Ee, sınavın zorluğu aslında bir tık daha çeviri gücümüzü geliştirmeye, kelime gücümüzü geliştirmeye, sadece çok böyle ortalarda dolanan kelimeler değil, E Y D S'de çıkmış, yökdil için Y D S'de çıkmış, E Y D S'de çıkmış. Artık bu kelimeleri de e, kesinlikle bakmamız gerektiğini düşünüyorum hocalarım. Artık böyle çok bilinen kelimeler ya da çok böyle e, bilinen, e, hep sorulan kelimeler dışında mesela Y D S'de çok E Y D S kelimeleri vardı. E, tabii ki kendi içerisinde kendini tekrar ediyor. E Y D S'yi kullanmamız, Y D S'yi kullanmamız tabii ki gerekiyor. Ama e, sadece tabii ki bunlarla yetinemiyoruz. Bol bol gerçekten makale okumamız gerekiyor. <coughs> Kelime ezberi, evet, bunları hepsini düzenli tutmamız gerekiyor. E, her sınavın çok zor olduğu sorularda, zor olduğu sorularda ama çok kolay olduğu sorularda illaki oluyor hocalarım. Yani şunu söyleyemeyiz ki işte şu yılın sınavı tamamen çok zordu. Yani hiçbir sorusu yapılamazdı. Kimse elinin üstünde bile alamazdı. Böyle bir şey söylememiz mümkün değil. Ee, maalesef ki e, mecburen Ö S Y M'de herhangi bir sınavda da işte elli alacak insana da elli alacak hocamıza da bir çelme takması, yetmiş alması gereken hocamıza da e, ya da işte doksan alması gereken hocamıza da bir çelme takması gerektiği için her e, puan aşamasına göre illaki zorluklar oluyor. <clears throat> Bunun için e, tabii ki zorlaşarak geliyor ama bu şu demek değil, işte çok zor olacak, yapamayacağız. E, çok kolay sorularımız da oluyor. Rahatlıkla yapılacak sorularımız da oluyor. E, orta dereceliler de oluyor. Zorlar da oluyor, çok zorlar da oluyor. Ha, şunu söyleyebiliriz ki on on beş arasındaki sorumuz rahat, zor oluyor hocalarım. Belirleyici sorular oluyor. Sınavın e, belirleyici soruları oluyor. Ama tamamen de yapılamayacak sınav diyemeyiz. E, gerçekten düzenli bir şekilde başlayan, e, düzenli bir şekilde her şeyine, işte kelimesine, çevirisine, paragrafına, gramerine, skilline, hepsine aynı anda devam eden, çalışan bir hocamızın elbette ki emeğinin de karşılığını aldığı sınav olacaktır inşallah bundan sonraki sınavlarda. E, şunu diyemeyiz yani Ee, tabii sınav anı her şeyi, sınav psikolojisi, sınav stresi ya da zamanı her şeyi illaki değiştirir. <coughs> Ama yine de yapılmayacak sınavlar değiller hocalarım. Teşekkürler, e, sağ olun hocam. Haydi hocalarım, gelelim bugünkü meselemize, bugünkü olayımıza. <coughs> Bugün sizlerle bir tane yökdil sosyalden aldığım bir paragrafımızı çevireceğiz. Öznemize, yüklemimize, e, preplerimize, her şeyimize bakarak ilerleyeceğiz. Haydi bakalım başlayalım metnimize. Şimdi film ifadesiyle başlamış bir cümlemizin öznesi was introduced, be verb üç ifadesi bizim için cümlemizin yüklemi. Peki pasif bir yüklem çünkü film kendini tanıtmaz, film tanıtılır. Peki neye tanıtılıyor? Bakın into Çin'e tanıtılmasından bahsedeceğiz. Çin'e tanıtılıyor. Into ile ne çevirisi verdin? E A çevirisi verdin. Peki kimler tarafından? <coughs> Batılılar tarafından Çin'e filmin tanıtıldığını söyledik. Peki sonrasında in the late ifadesinde gelen on dokuzuncu yüzyılın sonunda ifadesine dikkat. Hocam burada bir fidov yapısı yok mu? Yok hocalarım, dikkat. E, fidov yapısından sonra fidov dediğimiz yani bizim için neydi? For, in, during, over, within ifadesi. Bunlardan sonra biz the last ya da the past ifadesini alırsak, the last ya da the past ifadesini alırsak, sonrasında bir zaman ifadesi gelirse ancak bu zaman have has verb üçe <coughs> ya da have has been verb ing'ye götürüyordu bizi ifademizde. The late ifadesi gelirse, hani buradaki herhangi bir ifadeden sonra dahi fidov yapısında the, the late ifadesini gördüğümüz anda bu bizi unutmayalım ki verb ikiye götürür. Buradaki gibi verb ikinin pasifine gitmişiz zaten. Yani dedik ki film tanıtıldı Çin'e Batılılar tarafından on dokuzuncu yüzyılın sonunda. O zamandan beri since then ifadesi yani benim için bir anahtar kelime olarak geldi mi hocalarım? Geldi. O zamandan beri.
O zamandan beri dediğimiz ifadede since, yani on dokuzuncu yüzyıldan beri ifadesini kullandı. Hemen şuna dikkat edelim. Since'in yanında aslında bir past ifade kullanmış oldu. O zaman benim cümlenin içerisinde kullanacağım tense'de ya have has verb üç ya have has been verb ing ya da had verb üç ifadesi kullanmam gerekirdi. Buna dikkat. Hem buradan düşünebiliriz hem de e, şuna da dikkat edelim. Until ifadesi, until bin dokuz yüz elliler, bin dokuz yüz ellilere kadar ifadesinde de aslında o zamandan beri bin dokuz yüz ellilere kadar şeklinde de aslında ne yapmış? Her ikisi de anahtar kelime olarak götürebilir. Ne yapılmış? O zamandan beri Çin'in film piyasası <coughs> domine edilmiş, hakim olunmuş. Peki kim tarafından? Yabancı filmler tarafından e, domine edilmiş. Peki ne zamana kadar? bin dokuz yüz ellilere kadar yabancı filmler tarafından domine edilmiş. Peki buradaki when ifadesinde bir duralım hocalarım. Buradaki when ifadesi bizim için bir bağlaç değil, bir aa çizemiyorum. Bir relative clause ifadesiydi, değil mi? Peki nereden anladın hocam bir relative clause ifadesi olduğunu? Kendisinden önce gelen bir ifadeden bahsettim. bin dokuz yüz elli ile ilgili bana aslında burada bilgi veriyor. Diyor ki relative clause açıyor. Diyor ki ve kendisinden sonra bu relative clause içerisinde de bir özne yüklem olmasını bekleriz. Yani Çin hükümetinin benimsemesi gibi, bir politikayı benimsemesi gibi bir relative clause bekleriz. Hatta bakın relative clause içerisinde bir relative clause gelmiş gibi daha düşünebiliriz. Hangi bin dokuz yüz elli? When deyip açtın. Çin hükümetinin bir politika benimsediği bin dokuz yüz ellilere kadar yabancı filmler tarafından domine edildi, hakim olundu diye bahsettin. Sonra da geldim şimdi bu politikayı açacağım. Dedin ki opposite, ne yapan? Karşı olan değil mi? Batı kültürel etkisine karşı olan bir politika benimsedi. Peki korkarak, neyden korkarak? That deyip tekrar açtım. Neyden korkarak? It would corrupt the society. Corrupt ne demekti? Yozlaşmak, bozulmak anlamında. Toplumu yozlaştıracağı, toplumu bozacağı korkusuyla, bundan korkarak, toplumu bozacağından korkarak, yozlaştıracağından korktuğu için Batı kültürel etkisine karşı olan bir politikayı benimsediği, Çin hükümetinin benimsediği bin dokuz yüz ellilere kadar film, yabancı filmler tarafından Çin film piyasasının domine edildiğini söyledik. Yine buradaki cümlemizde de Çin'in film piyasası bizim için cümlemizin öznesi. Burası da cümlemizin yüklemi, yine pasif bir ifadeyle gelmiş hocalarım. Dikkat.
Devam ettim. Sonrasında şimdi şurada bir although bizi karşılıyor hocalarım. Although e rağmen bir zıtlık bağlacımız. <coughs> Bana dedi ki domestik film üretimi. Yani aslında bizim için neyden bahsetti? Yerel, yerli, domestik dediğimiz yerel ya da yerli bir ifadeden bahsediyoruz. Yerel, yerli film üretimi başladı. E kadar aslında as as ifadesi gelmiş. Ne kadar erken gibi bir tarihte başladı? bin dokuz yüz beş kadar erken bir tarihte yerli film üretimi başlamasına rağmen. Şimdi yerli film üretimi başlamasına rağmen burada başladığını söyledin. Olumlu bir ifade attın. Zıtlık ifadesi getireceksin. Demek ki cümlemizin buradan sonrasında, yani şuraya kadar olan ikinci cümle aralığında burada bir olumsuzluk bizi bekliyor olacak. Peki bakalım. Kronik bir eksiklikten bahsettik. Shortage, eksiklik ya da <coughs> deficit diyebilir miyiz? Lack of diyebilir miyiz? Bir eksiklikten bahsediyoruz. Peki bir sermaye, teknik personel ya da political, yani bir e, siyasi iktidar, e, iktidarsızlıktan, e, istikrarsızlıktan bahsediyoruz. Siyasi bir istikrarsızlığın kronik bir eksikliği prevented ne yaptı? Engelledi, önledi, engelledi yerli film endüstrisini ne olmaktan? Piyasada rekabetçi olmaktan. Bakın burada zaten bizim için bir eksiklik demesi hemen bizi ne yaptı? Olumsuzluğa götürdü. Zaten burada da başladığını söylemiştik. Böyle gayet güzel bir zıtlık yapmış olduk. Sonrasında e, buradaki bu arada şu preplerimize bir dikkat ederek gelelim. Burada neyi verdi? Dedik ki e, sermaye, teknik personel ya da siyasi bir istikrarsızlığın eksikliği, kronik eksikliği şeklinde gelmiştik. Buradaki of'umuza dikkat. Sonra burada from ifadesine dikkat. Dedik ki rekabetçi olmaktan engelledi dedik. Prevented from, bir şeyden engelledi gibi düşünün. Ve piyasada. <clears throat> Peki. Sonrasında devam ettik hocalarım. Dedik ki hence ifadesiyle geldi. Hence neydi? Bu yüzden, böylece ya da işte so diyebileceğimiz, therefore diyebileceğimiz, thereby diyebileceğimiz.
Ya da thus diyebileceğimiz ifadelerimiz. Peki bu yüzden böylece neyden bahsediliyor? İthal yabancı filmler, buraya kadar cümlemizin öznesi, burası da cümlemizin yüklemi. Ne yaptılar? Doldurdular, doldurdu. Neyi? Çin'in büyük şehirlerini doldurdu. Sonrasında devam ettik. Sonrasında devam ettik. In bin dokuz yüzler ve bin dokuz yüz yirmilerde, bin dokuz yüz yirmiler ve bin dokuz yüz yirmilerde üç türden bahsediyor. <coughs> Batı filmlerinin üç türü. Came to ne yaptı? Çin'e geldi şeklinde söyledik. Buradaki to'nun kullanımında neyi vermiş olduk hocalarım? E, A Çin'e geldi. Ee, Batı filmlerinin üç türü Çin'e geldi. In tandem. Tandem dediği aslında böyle ardışık anlamında. Hani ardışık bir şekilde geldi. Arka arkaya geldi ya da eş zamanlı geldi. Bu şekilde düşünebiliriz. First, ilk olarak it was neydi? Dedektif filmleriydi ve dedektif filmleriydi ve gerilim filmleriydi. Dedektif ve gerilim filmleriydi. Peki ne olan that deyip açtık aslında burada. Peki bu dedektif ve gerilim filmleriyle ilgili bilgi vereceğim. Ne yapıyor? Cezbediyor. Değil mi? Bir relative clause yapıyorum. Cezbediyor. Çin'in, Çinli izleyicileri cezbeden gerilim ve dedektif ve gerilim filmleri, bunlardan bahsettik. Ney boyunca? Buraya dikkat. bin dokuz yüz onlar boyunca demiş oldu. During kendisinden önce, şey pardon kendisinden sonra the last ya da the past almazsa, yani aslında şurada bahsettiğimiz olayda tek kullanıldığı zaman ne yapıyordu? Direkt bizi verb ikiye götürüyordu. During'in yanında past bir ifade kullanmış oluyorduk. <coughs> Sonrasında devam ettik. Then o zaman sonrasında sonra ne olmuş? Birinci Dünya Savaşı'nın sonlanmasıyla, bak Birinci Dünya Savaşı'nın sonlanmasıyla toplayarak geldik. Savaş filmleri ve filmler hakkında, bak about geldi, hakkında diye çevirdik. Yanında bir sayı olmadığı için askeri güçler hakkındaki askeri savaş, şey savaş filmleri ve filmler As, e, savaş filmleri ya da askeri güçler, prowess dediğimiz güç ya da işte e, ne söyleyebiliriz? E, bir böyle yetenekleri, güçleri, hakimiyetleri gibi söyleyebiliriz hocalarım. Bunlar hakkındaki filmler Batı ülkelerinin Batı ülkelerinin askeri güçleri hakkındaki filmleri, savaş filmleri ne oldu? Buraya kadar cümlemizin öznesi oldu da cümlemizin yüklemi. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlanmasıyla diye başladığı ifademiz, sonrasında öznemiz ve yüklemimiz ne oldu? Ee, böyle bizim için e, gişede, gişede ilgi gören filmler olmuş. bin dokuz yüz yirmide ilgi gören, ilgi gören filmler olmuş. Son olarak, finally, son olarak insan dramı. Peki neyin insan dramından bahsedeceğiz? Love, of ifadesine dikkat. Aşkın, romantizmin insan dramı. Buraya kadar cümlemizin öznesi. Gained kazandı cümlemizin yüklemi. Unrivaled. Yani bizim için rakipsiz, rakip tanımayan, rakipsiz bir popülerlik kazandı. Peki ne arasında? Among ifademize de dikkat. <coughs> Ne arasında? Çinli izleyiciler arasında rakipsiz bir popülerlik kazandı. Peki ne zamanlardan kazandı bunları? bin dokuz yüz yirmilerin ortasından kazandı. Çinli izleyiciler arasında rakipsiz popülerliği o zaman kazandı. Sonrasında stars. Bize ne dedi? Yıldızlar. Peki ne gibi yıldızlar hocalarım? Bakın such as dedim. Kendinden önceki e, isimle ilgili şimdi örneklendirme yapacağım. İşte Charlie Chaplin, Harold Lloyd, işte Douglas ya da Lillian Gish gibi yıldızlar. Yani buraya kadar cümlemizin öznesi olmuş oldu. Became ifadesi cümlemizin yüklemi olmuş oldu. Ne oldular? Familiar, yani aşina olmuşlar. Değil mi? Aşina olmuşlar. Ee, <clears throat> birçok şehirli Çinlinin aşina oldukları böyle isimler e, haline gelmişler. Şehirli isimler haline gelmişler. Peki buradaki to'nun kullanımına da dikkat edelim. Birçok şehirli Çinli için şeklinde çevirmiş olduk. <clears throat> Bu şekilde kullanmış olduk. To ifadesinde, to prep'inde dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi kendisinden sonra eğer işte bir fiil alırsa evet bir mekmak çevirisi veriyorduk.
Big Mac için çevirisi veriyorduk. E, kendisinden sonra e, isim alırsa bir E A yönelme çevirisi veriyorduk. Ama bazen kendisinden sonra isim alırsa aynı for prep'i gibi e, için anlamında da kullanabiliyorduk. Yani aynı mesela to people gibi, insanlar için ya da to environment, insanlar için gibi bir kullanımda sağlayabiliyoruz hocalarım. Şöyle tüm paragrafı genel anlamında bir görecek olursak, paragrafımızın büyük bir çoğunluğunu ne oluşturuyor hocalarım? Gördüğünüz gibi preplerimiz oluşturuyor. E, preplerimiz yine burada az olarak hatta neredeyse kullanılmış, daha yoğun kullanılan metinlerimiz var. Preplerimiz anlamlarını, paragrafın anlamını tamamlamada, tam bir anlam oluşturmasında büyük bir önem arz ediyor. Buradaki kullanımlara dikkat ederek işte mesela with olsun, among, into, from, to'lar, bunlar olsun. Hep e, dikkat edip e, baş, ister sorular olsun, prep soruları olsun, isterse cloze testler olsun, daha rahat e, anlamamızı sağlayacak olan ifadelerdir. Metnin geneli hakkında anlamadığınız ya da sormak istediğiniz bir yer var mı? Tandem'i hangi anlamda kullandık denmiş. Ee, hocam tandem aslında böyle ardışık, arka arkaya söyleyebiliriz. Burada da Batı filmlerinin hani üç türünün Çin'e gelmesi ardı ardına oldu. Hani eş zamanlı birbiri ardına oldu şeklinde söyleyebiliriz. Öyle kullandık burada da. Ardı ardına oldu. Var mı hocalarım sormak ya da söylemek istediğiniz bir şey? <coughs> Ee, teşekkür ederim Yunus Hocam. Tabii yine fen alanında, fenden de sağlıktan da bütün alanlarımızdan e, sınav sürecimizde e, bu yaptığımız tüm derslerde hepsini, hepsiyle ilgili metin de çeviririz. Hepsiyle ilgili soru da çözeriz. Ama alansal ayrım yapmadan çalışmaya e, bakın hocalarım. Burada gördüğünüz prep kullanımı ya da burada gördüğünüz relative clause, bağlaç ya da anahtar kelimeler her zaman tüm alanlarda e, kullanılacağı için e, aslında buradaki bilgiler tüm alanlar için kullanılan bilgilerdir. Sadece metnin içeriği değişir. Ama tabii ki bütün alanlarımızın metin çevirisini ve soru çözümlerini yaparız. Peki, harika, sağ olun hocam. Peki o zaman soracak söyleyecek bir şeyimiz yoksa çok teşekkür ederim. Yarınki dersimizde görüşürüz hocalarım. Yarın yine biliyorsunuz dersimiz var. Ee, yine e, buluşalım. Aynı yerde, aynı saatte, e, saati dört diye hatırlıyorum yine. Yanlış değilse dörtte çıkmış yökdil tense soru çözümü e, yapacağız. Yine aynı yerde, aynı şekilde buluşalım.
Yarın görüşmek üzere hocalarım. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olun. Haydi hoşçakalın.